Kanalımda bugün sizlerle yapımı gayet kolay börek tadında dereotlu krep tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Yapmamız gerekenler çok basit. Bütün krep malzemelerini bir kap içine alıyoruz. Süt, yumurta, sıvı yağ, su, tuz, karabiber, un ve doğradığımız dereotu güzelce karıştırıyoruz. Cıvık bir kıvamı olmalı. Hafif yağladığımız tavada bir kepçe kadar krebimizi alıyoruz ve her yanına gelecek şekilde yayıyoruz. Alt kısım piştikten sonra ters çevirip diğer kısmını da pişiriyoruz ve servis tabağına alıyoruz. Bu şekilde harcımız bitene kadar tüm işlemleri gerçekleştiriyoruz aynı şekilde. Her krep harcını dökerken tavayı tekrar yağlamayı unutmayın. Vermiş olduğum ölçülerden beş adet krep çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi önü arkası güzel bir şekilde börek gibi pişmiş oluyor. Kendisi de yumuşacık oluyor. Ekstra üzerine yağ sürmeme bile gerek kalmadı. Normalde tereyağı sürerek yumuşatırdım krepleri. Ama kendi zaten yumuşacık. Krem peyniri ya da labne peynir sürerek arasına servis edebilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.